Sevgili adaylar merhaba. Size bu videoyu bilgilendirme amaçlı çekiyoruz. Çünkü uzaktan gerçekleştireceğimiz birinci aşama sınavında herhangi bir aksilik yaşamanızı istemiyoruz. Bu yüzden yardımcı olmak adına size birinci aşamanın bütün detaylarını paylaşmak istiyoruz. Şimdi birinci aşama sınavında biliyorsunuz ki online şekilde video yükleyerek bu sınavı gerçekleştireceksiniz. Birinci aşamanın en önemli noktası şu ki sınav kılavuzunda okuduğunuz formatlar içerisinde bütün videolarınızın önceden hazır olması gerekiyor. Tabii bu önceden dediğimiz kısım müziksel söyleme ve çalma kısmı. Bununla ilgili sınava giriş yaptığınızda ilk seçenek olarak karşınıza bir video alanı çıkacak ve bunun da zaten size videosunu paylaşacağız. Video alanında yükle butonuna bastığınızda bilgisayarınızda önceden hazırlayıp çaldığınız eserinizin herhangi bir çalgı olabilir, bu bağlama olabilir, piyano olabilir, keman, gitar, sizin için hangi çalgıysa bu şekilde çektiğiniz videonuzu sisteme yükle butonuyla yüklüyorsunuz. Ardından ikinci değerlendirmede, bu aynı birinci aşama sınavında, ikinci değerlendirmede sizin söyleme aşamanız. Herhangi bir eseri hazırladığınız, seslendirdiğiniz yani söylediğiniz şan eserinizin videosunu hazırlıyorsunuz ve bunu da aynı şekilde sisteme yükleme olarak yapıyorsunuz. Son aşamada ise solfej. Size önceden hazırladığımız ve PDF'lerini de sisteme paylaştığımız, aynı şekilde dinleme olarak MIDI'lerini de sisteme paylaştığımız solfejleri çalışmanız için 18 ile 22'si arasında bir süre veriyoruz ve bu süre zarfında bunları çalışıyorsunuz. Sonra önünüze notaları alıp isterseniz nota şeklinde okuyabilirsiniz, solfej videonuzu çekebilirsiniz. İsterseniz de na ve la, yani Nazilli'nin N'si, Lüleburgaz'ın L'si, na ve la sesleriyle bu ezgileri çalışıp videosunu çekiyorsunuz ve sistemimize yüklüyorsunuz. Sınav birinci aşama bu kadar basit bir şekilde olacak. İsmi üzerinde ön eleme aşaması. Bütün yeteneğinizi burada paylaşacaksınız. En önemli kısım da solfejde tonal ve modal olarak iki solfej yer alacak. Ve bu solfejler birini eşlikli, birini de eşliksiz olarak, yani siz bir şekilde dinlerken bir tanesini seslendireceksiniz, diğerini de dinlemeksizin seslendireceksiniz. Eğer her ikisini de dinleyerek bize seslendirirseniz o zaman kabul edilmez. Ama birini dinleyerek, birini de dinlemeyerek, birini eşlikli yani birini de eşliksiz olarak seslendirip videolarınızı hazırlayacaksınız. Bu şekilde sınavınızı tamamlamış olacaksınız. Dilerim faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın.